Kanal Ege ekranlarından mutlu akşamlar sevgili izleyiciler. Bugün yirmi bir Haziran Salı, saatler on sekiz otuzu gösteriyor. Ana haber bültenimiz başlıyor. Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu memleketi Manisa'nın Kula ilçesinde bir dizi ziyaretlerde bulundu. Tek tek esnafı ziyaret eden Başkan Kasapoğlu memleketinde coşkuyla karşılandı.
Ya gençler gelin bakalım.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu memleketi olan Manisa'nın Kula ilçesini ziyaret etti. Tarihi Kula evlerinin bulunduğu bölgeyi gezen Bakan Kasapoğlu, tarihi bir konakta yaren gösterisiyle karşılandı.
Sayın misafirlerimiz, misafirlerin efendileri.
Ee, mesela buradan böyle hafif yürüyerek gelebilir miyim böyle? Tamam. Böyle geriden gelip. Tamam böyle. Tamam. Tamam.
Bir düşünün.
Hastalara geçmiş olsun dileğinde bulundu.
Dökülü alanda da basket sahamız.
Ha orası mı? Evet. Çok güzel maşallah.
Bakan Kasapoğlu'na Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü Barış Yeniçeri, Kaymakam Kemal Duru, Belediye Başkanı Hüseyin Tosun, AK Parti İlçe Başkanı Ahmet Palabıyık, M H P İlçe Başkanı Nazım Baytok'la Gençlik ve Spor İl Müdürü Yunus Öztürk de eşlik etti.
Sayın Başkanım. Bu şekerpare. Yerli, ilaçsız, garaçsız.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu partisinin grup toplantısında açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu'nun bu hafta gündemi yoğundu.
Güzel bir ülkede yaşamak istiyoruz. Huzur içinde yaşamak istiyoruz. Beraber yaşamak istiyoruz. Ayrımcılık olmasın istiyoruz. Her evde huzur olsun istiyoruz. Herkesin işi gücü olsun istiyoruz.
Gazeteciler özgürce yazsınlar istiyoruz. Eleştirsinler istiyoruz. Demokrasi olsun istiyoruz. Kadın erkek eşitliği olsun istiyoruz. İstanbul Sözleşmesi yürürlükte olsun istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde vicdan sahibi olan herkese sormak isterim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını bu kadar ayaklar altına alan, para uğruna bu ülkenin itibarını birilerine satan adama Allah aşkına ne denir bu ülkede? Ne denir bu ülkede? Cinayet öncesi geliyorlar zaten. Üç tane tuğgeneral, iki tane yarbay, iki teğmen, sekiz istihbarat elemanı geliyor. Hepsi biliniyor zaten. Katlediyorlar konsoloslukta. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin itibarını İstanbul'daki Suudi konsolosluğunun bahçesine gömüyorlar. Gazetecilerden korkmayın dedi Pınar Hanım. Gazetecilerden zaten dürüst bir insan korkmaz gazeteciden. İyi bir yönetim gazeteciden korkmaz. İyi bir yönetim gazetecinin eleştirel olarak dünyaya bakmasını ister. Kim korkar gazeteciden? Malı götüren korkar. Malı götüren diyecek ki ya eyvah gazeteci yazarsa ne olacağız ya. O zaman susturmamız lazım. Haksızlık yapan, adaletsizlik yapan bir yönetim varsa gazetecinin konuşmasını istemez. Susturmak ister onu. Dolayısıyla yapılan uygulamada budur.
Sevgili izleyiciler, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli de partisinin meclis grup toplantısında konuştu. M H P liderinin konuşmalarından satır başlıkları ekranlara geliyor.
Milli tarihimizle birlikte beşeriyetin tecrübe ettiği hayat gerçeğine baktığımızda küçük heveslerden büyük hedeflerin çıkmayacağı şeklinde berrak şekilde görülebilecektir. Hedefi büyük olanın inancı da iradesi de büyüktür. Çünkü inanmak, kutlu hedeflere vasıl olmanın, ufuk ötesini kavramanın, kendini aşma basiret ve becerisi gösterebilmenin yegane çaresidir. Bu çarenin anahtarı temiz bir vicdan kapasitesi, selis ve seviyeli bir anlatım kabiliyeti, ihlas ve imanla yoğrulmuş bir karakter marifetidir. Maksat, milletimizi güzelliklerin en güzelliğiyle buluşturmaktır.
Maksat Türkiye'mizi görkemli, göz alıcı ve göğüs kapartan muhteşem bir gelecek aydınlığıyla kavuşturmaktır. Biz insanüstü bir gayretle çalışıyoruz. Geceyi gündüze katıyoruz. Enerjimizi emeğimizle karıştırıyoruz. Azımızı çok yapmak için sürekli çabalıyoruz. Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne adım adım hazırlanıyoruz. Türkiye ekonomisinde sanal korkular oluşturup pireyi deve yapan siyasi sefillerin bir defa dünyanın nereden nereye geldiğini göremedikleri, böyle bir analitik ve milli akla sahip olmadıkları ortadadır. Çok şükür Türkiye, dünyanın yaşamış olduğu ortak sorundan pozitif olarak ayrışırken yatırım, üretim, ihracat ve istihdam alanlarında bir adım öne çıkmaktadır. Anadolu tahıl ambarıdır. Üreterek çiftçilerimizi destekleyerek, ekim alanlarını genişleterek gıda krizinin bize yansımasını en aza çekmemiz mümkündür. İşte küresel ekonomi cüceleşmiştir. Motoru da teklemiştir. Bunun yanında dünya genelinde küreselleşmenin sonuna gelindiği iddiaları gün be gün akademik ve siyasi tartışmaların ana malzemesi durumuna gelmiştir. on sekizinci yüzyılın meşhur iktisatçısı Ricardo'nun teorik bazlı ekonomi ve ticaret gemisi su almıştır. Şayet su geminin altındaysa mesele yoktur, gemi yüzecektir. Yok içindeyse o zaman geminin batması yalnızca zaman meselesidir ve ez cümle mukadderdir.
M H P Genel Sekreter Yardımcısı ve İzmir Milletvekili Tamer Osman Ağaoğlu bugün Tire'deydi. Osman Ağaoğlu, dolu nedeniyle zarar gören arazilerde incelemelerde bulunarak çiftçileri dinledi.
Köy kahvesinde vatandaşlarla bir araya gelen Osman Ağaoğlu, dolu yağışının ardından oluşan zararla ilgili İzmir İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Özen'den telefonla bilgi aldı. Osman Ağaoğlu, mahalle muhtarı Hulusi Şener'in talimatıyla kendilerini köye davet ettiğini belirtti.
Biz buradaki bütün çalışmaları e, Ankara'da gerekli mercilere ileteceğiz. İnşallah e, devletimizle beraber köylümüzün yanında olacağız.
Ya öncelikle köyümüze meydana gelen afette e, bazı bölgelerde, özellikle köyün bir bölgesinin yüzde yüz şey, ürün kaybı, mahsul kaybı söz konusu. Bu konuda devletimizin e, öncelikle bir miktar zararımızı karşılamasını bekliyoruz. Nakdi yardım ya da bunda aynı yardım söz konusu olmaz.
Çeliközü Mahallesi'nde tarımsal alanlarda ciddi kayıplar olduğunu anlatan Osman Ağaoğlu, konuşmaların ardından dolu nedeniyle zarar gören incir bahçelerinde incelemelerde bulundu.
Evet.
Sevgili izleyiciler, Muğla'da Pınar Gültekin'in öldürülmesiyle ilgili yargılamada Cemal Metin Avcı haksız tahrik indirimiyle yirmi üç yıl hapis cezasına çarptırıldı. Karar ülke genelinde eleştirilirken biz de şimdi ekranlarınıza bir babanın isyanını getireceğiz.
Adalet midir? Bir anne babayı bu kadar bu kadar işkence çektirmek adalet midir? Ben geceleri yatamıyorum. Kabuslar görüyorum. Yalnız ben ölmedim, kızım ölmedi. Benim bütün ailem öldü. Benim bütün sülalem öldü.
Muğla'da Pınar Gültekin'in öldürülmesiyle ilgili yargılamada Cemal Metin Avcı ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme haksız tahrik indirimi yaparak cezanın yirmi üç yıl hapis cezasına düşürülmesine karar verdi. Karara isyan eden baba Sıddık Gültekin, "Biz İran'da yaşamıyoruz," dedi.
Ya adaletin olmadığı zaman kendi adaletini kendi sağlayacaksın kardeşim. Böyle olması mı lazım? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz, Muz Cumhuriyeti'nde değil. Biz İran'da yaşamıyoruz. Yeter yani artık. Ben artık ben burada kendimi yakmadan gitmeyeceğim ya.
Gültekin ailesinin avukatı Rezan Epözdemir kararı bu sözlerle değerlendirdi.
Bugün e, hukukun öldüğü bir gündür. Bugün hukuk ayaklar altına alındı. Utanç verici ve hukuk garabeti mahiyetinde bir karardır. Zaten tarafımızca mahkemeye güvenilmiyordu. Zaten ha, zaten zaten aşamalarda reddi hakim istemiştik müteaddit defalar. Eğer kadına şiddet ve kadın cinayetleriyle mücadele azmi iradesi varsa yazılı görsel basında, kitle iletişim araçlarında, demokratik kitle örgütlerinde, yargı mensuplarında, hukukçularda, siyasette, parlamentoda gelip bu dosyayı incelesinler. Muğla'dan gelin hep birlikte kadına şiddet ve kadın cinayetle mücadeleye başlayalım.
Açıklamalar sonrası polis adliye önünden sloganlar atarak ve ellerinde pankartlarla yürüyüş yapmak isteyen kadın derneği üyelerine emniyet ekipleri engel oldu.
Siz nasıl kabul ediyorsunuz? Biz dayanamıyoruz. Her gün giden bizim hayatımız.
Kadınlar ve polis arasında yaşanan kısa süreli gerginlik sonrası kadınlar polis eşliğinde slogan atmadan sınırsızlık meydanına yürüdü ve burada verilen kararı protesto etti.
İzmir merkezli on altı ilde FETÖ operasyonu başlatıldı. otuz bir askerle on altı eski askeri okul öğrencisi hakkında gözaltı kararı verildi.
Fethullahçı terör örgütünün Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki yapılanmasına yönelik soruşturma kapsamında İl Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü, İstihbarat Şube Müdürlüğü ve İl Jandarma Komutanlığı ekipleri İzmir merkezli on altı ilde eş zamanlı operasyon başlattı.
İzmir Cumhuriyet Başsavcılığınca FETÖ'nün ankesörlü hatlardan ya da büfelerde kurulu kontörlü telefonlardan iletişim kurduğu tespit edildi. yirmi üçü Kara Kuvvetleri, biri Deniz Kuvvetleri, beşi Hava Kuvvetleri ve ikisi Jandarma Genel Komutanlığı'ndan yirmi yedisi muvazzaf otuz bir askerle darbe girişimi sonrası ilişkileri kesilen on altı askeri okul öğrencisi hakkında gözaltı kararı verildi. Haklarında gözaltı kararı verilen şüphelilerin birinin albay, yirmi yedisinin astsubay ve ikisinin uzman çavuş rütbesinde olduğu öğrenildi.
Manisa'nın Gölmarmara ilçesinde sulama kanalındaki kazıda göçük meydana geldi. İki kişinin öldüğü kazada bir kişi yaralı kurtarıldı.
Kayaaltı mahallesinde akşam saatlerinde gölete su iletmek amacıyla oluşturulan kanalda kazı çalışması yapılırken göçük meydana gelmesi sonucu üç işçi toprak altında kaldı. Ekiplerin yaptığı çalışmada M G'yi yaralı olarak göçük altından çıkarılırken göçük altındaki işçilerden İdris Akova'nın ise cansız bedenine ulaşıldı. Gölete su iletmek amacıyla kazı çalışması yapılırken göçük meydana gelen kanalda arama kurtarma çalışmaları tamamlandı. Ekipler göçük altında kalan Celal Gey'in de cansız bedenine ulaştı.
Ölüm bu sefer adeta geliyorum dedi sevgili izleyiciler. Aydın'ın Karpuzlu ilçesinde babasının balık tutmak için çaya elektrik vermesiyle akıma kapılan on dört yaşındaki çocuk hayatını kaybetti.
Aydın'ın Karpuzlu ilçesinde kırk dört yaşındaki Hakan Yıldız, oğlu Eren Yıldız, babası ve arkadaşı M Ş ile balık avlamak için çaya gitti. Hakan Yıldız çevredeki panodan çaya elektrik verdi. Bu sırada balıkları kontrol etmek için çaya giren oğlu akıma kapıldı. Bilinci kapalı olarak Çine Devlet Hastanesi'ne götürülen çocuk kurtarılamadı. Eren Yıldız'ın cenazesi İzmir Adli Tıp Kurumu'ndaki otopsi işleminin ardından kılınan cenaze namazıyla çocuğun naaşı mahalle mezarlığında toprağa verildi.
İzmir'in turizm cennetlerinden biri olan Özdere'de yedi aydır süren yol çalışması esnafı çileden çıkardı. Devam eden çalışmalar sonucunda yüzlerce ağaç kururken esnafsa elektrik kesintisi sebebiyle karanlıktan şikayetçi.
İzmir'in gözde turizm bölgelerinden Menderes ilçesine bağlı Özdere'de Karayolları Genel Müdürlüğü tarafından yaklaşık yedi ay önce başlatılan yol çalışması esnaf ve yurttaşları çileden çıkardı.
Turizm sezonu malum başladı. Işıklarımız yanmıyor. Orta refüjün ışıkları yanmıyor. Yani bunlar çok geç kaldı. Şimdiye kadar yapılması gerekiyordu. Bu asfalt çalışmasının ve ışıkların şimdiye kadar çoktan hallolması gerekiyordu. Esnaf çok mağdur. Herkesin borcu derdi var ve koronadan yeni çıktık malum. Yani işler kötü ve e, akşamları otelden turistler çıkmıyor. Karanlık kaldığı için çıkmıyorlar.
Çok mağduruz.
Menderes Belediye Başkanı Mustafa Kayalar kasıtlı olarak belediye çalışmıyor havası verilmek istendiğini öne sürdü.
O da aklımıza geliyor. Belki belediye çalışmıyor, havası verilmek isteniyor. Belediye çalışmıyor, belediye bir şey yapmıyor. Çünkü yani ağaçlar kurutuldu, kaldırımlar geç yapıldı, şu anda ışıklandırma yapılmadı. Bunun yanında daha başka sorunlarla da karşılaşıyoruz. Mesela Menderes merkezde e, karayollarının yine sorumluluk sahasında olan orta refüjde palmiyeler var. Yaklaşık palmiyeler e, bir iki aydır sulanmıyor. Ve oradaki işte otlar biçilmiyor, kaldırımdaki otlar biçilmiyor. Yani sanki Menderes Belediyesi çalışmıyormuş gibi hava yaratılıyor.
Çevredeki esnaf da çalışmalara bu sözlerle tepki gösterdi.
Geçen seneden beri devam ediyor. Toz, toprak. Gerçekten mahvolduk yani, rezil olduk yani. Malların üstü iki karış toz te- temizliyoruz. on dakika sonra bir daha toz. Çok mağduruz yani. Işıklarımız yanmıyor. Bir de yaya, yaya yolları yok. Şuradan karşıya hepimizin annesi var. İhtiyarlarımız var. Buradan karşı karşıya yol yok.
İzmir'in Seferihisar ilçesinde motor arızası nedeniyle sürüklenen bottaki otuz dokuz düzensiz göçmen karaya çıkarıldı. Yasa dışı yollardan yurt dışına çıkmaya çalışan otuz iki göçmense yakalandı.
Sahil Güvenlik Komutanlığı Seferihisar ilçesi açıklarında bir grup düzensiz göçmenin olduğu bilgisi üzerine bölgeye sahil güvenlik botları yönlendirdi. Motor arızası nedeniyle sürüklenen bottaki otuz dokuz düzensiz göçmen karaya çıkarıldı. Dikili ilçesi açıklarında lastik botla yasa dışı yollardan yurt dışına çıkmaya çalışan otuz iki düzensiz göçmense yakalandı. Göçmenler işlemlerin ardından İl Göç İdaresi'ne teslim edildi.
İzmir'de Kemeraltı'nın UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dahil olması için yürütülen süreçte son aşamaya gelindi. Tarkem'in iki bin yirmi bir yılı olağan genel kurul toplantısında yapılan açıklamada Kemeraltı'nın listede kalıcı olarak tescillenmesi için beklenen tarih ise iki bin yirmi üç.
Hepiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İzmir Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde kamu, sivil toplum ve özel sektör işbirliğiyle kentin tarihi değerlerini, kültürel mirasını korumak ve geliştirmek için iki bin on ikide kurulan Tarihi Kemeraltı İnşaat Yatırım Ticareti A Ş'nin iki bin yirmi bir yılı olan genel kurul toplantısı Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde yapıldı.
Bunlarla ilgili e, bunları nasıl tamamlayacağımıza ilişkin de e, koşullarına, e, koşullara girince restorasyon uygulaması İzmir Valiliği.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ve Tarkem Yönetim Kurulu Başkanı Tunç Soyer toplantıda şirketin İzmir ve Kemeraltı için taşıdığı öneme değindi. Soyer, Tarkem çatısı altında yürütülen faaliyetlerden bahsetti.
Yeni sermaye yapımızla son dönemde faaliyetlerimiz daha da hız kazandı. Albayrak Pasajı, Tevfik Paşa Konakları ve Ay Yıldızlı Konak İzmir Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle yapılmaya başlandı. İzmir Valiliği Tarihi Akın Pasajı'nın restorasyonunu üstlendi. El Sanatları Atölyesi ve Kuluçka Merkezi olarak işlev görecek Arap Fırını Sokağı atölyelerinin yapımı yakında Konak Belediyesi'nin desteğiyle başlayacak.
Eşsiz bir İzmir imecesiyle gerçekleşen bu projelerin açılışını en kısa sürede yapmayı hedefliyoruz.
Başkan Soyer, Tarkem'in kamu, sivil toplum ve özel sektör ortaklığıyla kamusal çözümler üretmenin Türkiye'deki en güzel ve en önemli örneği olduğuna işaret etti.
Bu yılki sermaye artırımı kararımızla kamu kuruluşu özelliklerindeki ortaklarımızın pay oranını yüzde elliye çıkartarak bu modeli daha da ileriye taşımış olduk. Şimdiye kadar işlettiğimiz sermaye ile Tarkem ortakları dört katlık bir değer artışı yaşamış oldu. Bu şüphesiz ki sadece Tarkem'le sınırlı bir değer artışı değil. Bu tablo asıl olarak ve daha önemlisi İzmir'in yeni cazibe merkezi olması için hep birlikte çalıştığımız Kemeraltı'nın değerindeki artışı da işaret ediyor.
Kemeraltı'nın UNESCO yolculuğundan bahseden Soyer, iki bin yirmi üçü işaret etti.
iki bin yirmi bir yirmi iki yıllarında UNESCO yönetim planı ve adaylık dosyası çalışmalarımızı İzmir Büyükşehir Belediye'mizin sağladığı maddi imkanlar sayesinde hızla sürdürdük. Arkadaşlarımızın çok yoğun emekleri ve vizyoner adımları sonucunda dosya hazırlıklarını bir yıl erken tamamladık ve başvuru tarihini de bir yıl öne çektik. Dolayısıyla Kemeraltı'nın daimi listeye girmesi için önümüzdeki Ağustos ayında önce Kültür Bakanımıza, ardından UNESCO'ya gideceğiz ve göndereceğiz. Dilerim ki Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılı başladığında Kemeraltımız İzmir'in üçüncü Dünya Mirası olarak tescillenmiş olacak.
İzmir Efes Tarlası Yaşam Köyü'nde tıbbi aromatik bitkilerin üretimi eğitimi düzenlendi. Katılımcılara bu bitkilerin kullanımı hakkında önemli bilgiler verildi.
Efes Selçuk Belediyesi ile İzmir Ziraat Mühendisleri Odası arasında imzalanan protokol kapsamında Efes Tarlası Yaşam Köyü'nde tıbbi aromatik bitkilerin üretimi eğitimi düzenlendi. Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Hüseyin Akdemir katılımcılara tıbbi aromatik bitkiler, bu bitkilerin sağlıkta, ekoturizmde, gastronomide kullanımı ve yerel kalkınmadaki yeri hakkında önemli bilgiler verdi. Pandemi sürecinde tıbbi ve aromatik bitkilerin daha önemli hale geldiğini belirten Doktor Hüseyin Akdemir, özellikle kekik, adaçayı, defne, safran, kimyon, anason, rezene, haşhaş, susam gibi bitkilerden bahsettik. Eğitimde bu bitkilerin üretim şekillerine değindik diye konuştu. Eğitimin tamamlanmasının ardından katılımcılara sertifikaları verildi.
İzmir'de kadın girişimci öyle bir gemi tasarladı ki gemiyi Kaptan Jack Sparrow kullanıyor desek yeridir.
İzmir'in Dikili ilçesinde el sanatları alanında usta öğretici olan kırk iki yaşındaki Hazbiye Güdem, Karayip Korsanları figürüyle tasarladığı tur teknesiyle konuklarını tropik adaları aratmayan bölgedeki koylarda yolculuğa çıkarıyor.
Korsan konsepti Ege bölgesine ilk getiren, getiren işletme olarak e, gurur ve onur duyuyoruz. Turizme katkıda bulunduğumuza inanıyorum.
Tekne kaptanı olan Güdem bunun yanı sıra gemide temizlikten yemeğe birçok işi de kendisi yapıyor.
Bu tekneyi ilk aldığımızda e, tamamen e, baştan kendim tasarladım. Tamamen mutfak ve lavaboları yeniden yarattım desem yeri var.
Kuzey Ege'nin mavi ile yeşilin buluştuğu noktalarından Dikili Denizi kırk kilometrelik kumsalı, şifalı termal kaynaklarıyla turizmde gelişmeye açık bir bölge olarak son yıllarda adından söz ettirmeye başladı.
Yaklaşık bir beş altı yıldır Dikili koyları revaçta. Çünkü e, denizimiz tamamen e, e, yemyeşil Maldivleri andırıyor.
Havaların ısınması ve okulların tatile girmesiyle yoğunluğun arttığı ilçede ziyaretçiler tekne turları sayesinde bir günde tüm koyları gezme fırsatı buluyor.
Aslında bu e, oğlumun hayaliydi. Kaptanlığı bitirdikten sonra ona e, bu işi kurduk.
Yüzmek için en ideal yerlerden biri olan akvaryum koyu da bembeyaz kumların üzerindeki turkuaz renkli deniz suyuyla Ege'nin Maldivleri olarak nitelendiriliyor. Yaklaşık yedi saat süren tur boyunca konuklarını koylara götürüp öğlen yemeği, müzik ve çeşitli etkinliklerle eğlendirdiklerini dile getiren Güdem, ekip olarak tur teknelerinde misafirlerine en iyi hizmeti sunmaya çalıştıklarını ve herkesi bu güzel koyları görmeye davet etti.
Muğla'ya gidiyoruz sevgili izleyiciler. Muğla'da yirmi Haziran Dünya Mülteciler Günü için kentte yaşayan yabancı uyruklu kadın ve çocuklara yönelik etkinlik düzenlendi.
Muğla'da İl Göç İdaresi, İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü, Sığınmacı ve Göçmenler Dayanışma Derneği İşbirliği'nde düzenlenen etkinlikte kentte yaşayan Ukrayna ve Suriye uyruklu elli kadın ve çocuk bir araya geldi. İl Göç İdaresi Müdürü Mehmet Kavuk'un koordinesinde Yatağan ilçesindeki Stratonkia ve Lagina Antik Kenti'ni gezen kadın ve çocuklar kazı ekibinden bilgi aldı. Etkinlikte kadın ve çocuklar bölgedeki tarihi ve kültürel alanları yakından görme imkanı buldu.
Piyanist ve besteci Fazıl Say, Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali kapsamında sahne aldı.
Marmaris Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali'nde sahne alan Fazıl Say, festivali gerçekleştiren Marmaris Kültür Sanat Derneği'ni kutladığını ve gönülden desteklediğini söyledi. Festivalin küllerinden doğan Anka kuşu temasını anlamlı bulduğunu belirten Say,
Marmaris'teki geçen yılki o korkunç yangınları, ormanların yok oluşunu düşününce Marmaris'in de tekrar küllerinden doğması da bunun içinde bir e, unsurdur efendim. Ve biz burada doğayı korumak için varız, hep de koruyacağız. E, tekrar yemyeşil bir dünya yaratacağız.
konuşmasının ardından sahne alan Say, kendi bestelerinin yanı sıra dünyaca ünlü büyük müzisyenlerin de eserlerini çaldı. Yaklaşık dört bin beş yüz kişinin dinlediği konser bir buçuk saat sürdü.
Bültenimize Aydın'dan bir haberle devam ediyoruz. Aydın Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı kentin farklı noktalarında yaz konserlerine devam ediyor.
Aydın Büyükşehir Belediyesi yaz aylarında başladığı açık hava konserlerini kentin farklı noktalarında vatandaşların mahallelerine taşıyor. Yaz konserlerinin sıradaki adresi Güzelçamlı Mahallesi oldu. Kültür ve sanat etkinliklerinin vatandaşların mahallelerine taşıyan Aydın Büyükşehir Belediyesi Konservatuarı'nın oluşturduğu programda birbirinden güzel parçalar seslendirildi. Güzelçamlı konserine genci yaşlısı yüzlerce vatandaş katıldı. Renkli bir etkinlikte bir araya gelerek canlı müziğin keyfini çıkardıklarını belirten vatandaşlar, kültür sanat etkinliklerini mahallelerine taşıyan Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'na teşekkür etti.
Demirci Akıncıları Oryantiring beşinci kademe il şampiyonası tamamlandı. Şampiyonada iki yüz sporcu kıyasıya yarıştı. Verelim, V T R'ye gireriz, sonra veda. Bu haberi de normal vereyim ben. V T R'ye gir, sonra veda ederiz. Ha, aynen.
Yarınımızı inşa edecek, ülkemizi geliştirecek gençler bu gençler. Gençlerimize bizler ne yapsak azdır. Çocuklarımıza yapılan, gençlerimize yapılan yatırım benim nazarımda en büyük yatırımdır.
Manisa ilçelerinden yarışlara katılan sporcular Sarıçayır kamp alanıyla Hışır ve Gürgen mevkilerindeki üç kilometrelik parkurda yarıştı.
Tüm spor kulüplerinin katılımıyla şampiyonamızı tamamladık. Ee, çok güzel bir havada geçti. Demirci'nin ev sahipliğinde aynı zamanda. İlk gün şehir merkezinde yapıldı. Organizasyonumuz toplam iki yüz sporcunun katılımıyla ikinci günde Sayır, Sarıçayır alanında etkinliğimiz devam etti.
Bir yıldır oryantiringle uğraşıyorum. E, Demirci'yi çok beğendim. Çok iyi, parkurları falan da çok iyiydi. E, ikinci günde birinci oldum arazi yarışmasında.
on sekiz kategoride gerçekleşen yarışlarda dereceye girenlere ödülleri Sarıçayır Doğa Sporları ve Milli Bilinç Kamp Merkezi'nde Köprübaşı Kaymakamı ve Demirci Kaymakam Vekili Ramazan Taşkın, Belediye Başkan Yardımcısı Mustafa Ünlü, İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Bilal Yılmaz ve protokol üyeleri tarafından verildi.
Sevgili izleyiciler, sırada bizleri gururlandıran bir haber var. Avrupa şampiyonu olan karateci Süleyman Aydemir Uşak'ta davul zurnayla karşılandı.
Çekya'nın başkenti Prag'da düzenlenen Ümit, Genç ve yirmi bir yaş altı Avrupa Karate Şampiyonası'nda altın madalya alan Süleyman Aydemir için memleketi Uşak'ta karşılama töreni düzenlendi. Gençler yetmiş altı kilo kumite kategorisinde Avrupa Şampiyonluğu'na ulaştığı organizasyonun ardından yurda dönen Aydemir'i Uşak Otogarı'nda çok sayıda sporsever karşıladı.
Bilmiyorum, ne yapayım? Tam bir adım şöyle atarım ya.
Bekleyeceğim. Sizin mesajlarınız e, beni o kadar duygulandırdı ki akşam ben o kadar motive oldum. Çok sevindim yani. Gerçekten hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum.
Aydemir'in antrenörü Özlem Güngör de Süleyman Aydemir'in ikinci kez Avrupa şampiyonu olduğunu, dünya şampiyonluğu hedefiyle çalışmaya devam edeceklerini belirtti.
Dünya Şampiyonası seçmelerinden çıkıp Dünya Şampiyonası'nda Eylül ayında Konya'da yapılacak olan Dünya Şampiyonası'nda Süleyman'ı görmek istiyoruz. Hem ülkemizde yapılacağı için biz ayrıca bir gururluyuz camia olarak, ülke olarak. Hem de orada kendi sporcumuzu yarıştırmak bizim için anlatılmaz müthiş bir gurur olacak.
Sevgili izleyiciler, bu haberle bültenimizin sonuna geldik. Yarın akşam daha güzel haberler vermek dileğiyle mutlu akşamlar dilerim efendim. Hoşçakalın.